Çok güzel ifade etti. Bizim de bir sözümüz olsun kendilerine. Hem mama desteği hem kedi evini ben bizzat kendim getireceğim oraya.
Çok güzel.
Hem tanışmış oluruz hem orada da
Çok
Evet.
besleme yaparız. Bu şekilde bir sözünüzü mutlaka ileteceğim efendim. Yayını zaten paylaşıyorum kendileriyle de.
Süper.
Bu şekilde.
Çok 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 teşekkür
çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz. Merve Hanım böyle Takı Rakı Ayvalık, o da kedi evleri desteği sağlayacakmış. Onu da belirtelim. Ayvalık'tan destek olacak Oktay Bey. Sevgili Ceyhun, sen şu anda beslemedesin değil mi? Biraz anlatır mısın?
Evet, çok
Günde nerelere gidiyorsun, neler yapıyorsun?
Hemen anlatıyorum. İbrahim Bey, ben haftanın 6 günü ormanlardayım zaten. Beslemelerdeyim. Ya bunları rutin olarak yapıyorum.
Evet.
İhbarlar geliyor. İhbarlara değerlendirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Martı ihbarı geliyor. Yani sadece kedi köpekten ibaret değil.
Hmm.
Bir martı da bizim canımız. Bir fare de bizim canımız.
Tabii.
Yeri geliyor. Bunların hepsini kurtarmakla yükümlüyüm. İstanbul'daki sahadaki tek adam benim.
Tabii. Öyle mi?
Temsilcilerimiz farklı illerde. Elimden geldiği kadar bütün ihbarları değerlendirmeye çalışıyorum. Değerlendiriyorum da. Onların tedavilerini sağlıyoruz. Geçici bakım evlerinde yaralı bulduğumuz bir canı tedavisi bitene kadar misafir ediyoruz. Daha sonra doğasına tekrardan geri bırakıyoruz. Sahiplendirmelerle uğraşıyoruz. Sahiplendiriyoruz ailelere sağ olsunlar.
Hı hı.
Yani şu dönemde birazcık zor sahiplendirmek. Merve Hanım da takdir eder bilir.
Değil mi?
Elimizden geldiği kadar güvendiğimiz kişilere sözleşme ve takip şartıyla sahiplendiriyoruz. Her ay görsellerini istiyorum. Ben zaten da bir duygusal bağ
Hı hı.
oluştu sahiplendirdiğimiz insanlarla. Görüntülerini istiyorum.